Selamlar herkese. Bugün masamızda gıda sektörünün ilginç şirketlerinden biri var. Altınkılıç Gıda, yani borsadaki adıyla ALKLC. Şirketin finansalları ne durumda, hisse senedi neden bu kadar hareketli, hepsine beraber bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Ama her şeyden önce o çok önemli yasal uyarımızı yapmamız lazım. Arkadaşlar bakın, bu anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Sadece halka açık verileri alıp üzerine yorum yapıyoruz. Bilgilerde eksiklik olabilir, yanlışlık olabilir. Biz de insanız sonuçta. O yüzden lütfen sakın sadece bu analize bakarak alım satım kararı vermeyin. Kendi araştırmanızı yapmanız şart. Peki bu hissenin arkasında nasıl bir şirket var? Önce onu bir tanıyalım, değil mi? Çünkü bir hisseye yatırım yapmak aslında o şirkete ortak olmaktır. Altınkılıç Gıda kimdir? Ne yapar? Hadi şöyle bir dalalım bakalım. Şirketin web sitesine baktığınızda karşınıza çıkan ilk şeylerden biri mottoları, sağlıkla harmanlanan gelenek. Aslında bu slogan şirketin ne yapmaya çalıştığını çok güzel özetliyor. Geleneksel tatları alıp bunları sağlıklı ürünlere dönüştürme misyonları var. Peki ne üretiyorlar? Altınkılıç aslında tam bir süt ürünleri uzmanı. Özellikle kefir, peynir, yoğurt gibi ürünlerde çok güçlüler. Hatta şöyle de bir özellikleri var. Türkiye'nin ilk ticari kefir üreticisi onlar. Bu da onlara pazarda hem bir öncülük hem de ciddi bir marka bilinirliği kazandırmış durumda. Yani bu alanda bayağı köklü bir firma. Tamam, şirketi anladık. Peki rakamlar ne diyor? Hani derler ya rakamlar yalan söylemez diye. İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Bakalım Altınkılıç'ın finansal karnesi bize nasıl bir hikaye anlatıyor. Şimdi ilk olarak satışlara bakalım. Geçen senenin aynı dönemine göre satışlarını %15 arttırmışlar. Bu gayet güzel bir rakam. Yani ürünlerine olan talep güçlü bir şekilde devam ediyor, insanlar almaya devam ediyor. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. FEBÖK büyümesi, yani şirketin ana faaliyetlerinden elde ettiği kar tam %47 artmış. Bakın bu inanılmaz bir rakam. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirket sadece daha fazla mal satmıyor, aynı zamanda sattığı her üründen çok daha fazla kar etmeye başlamış. Yani operasyonel verimlilikleri tavan yapmış durumda. İşte bu çok pozitif bir sinyal. Ve işte bu grafikte de hikayeyi net bir şekilde görüyoruz. Satışlar %15 artmış, güzel. Brüt kar %26 artmış, daha da güzel. Ama faaliyet karı tam %53 fırlamış. Yani bu şirket operasyonlarını çok daha karlı bir hale getirmiş. Bu tabloya bakan bir yatırımcı için oldukça etkileyici. Ancak bilirsiniz madalyonun her zaman iki yüzü vardır, değil mi? Kar ve satış rakamları harika görünüyor, evet. Ama resmin tamamını görmek için bir de bilançoya, yani şirketin mali sağlığının röntgenine bakmamız lazım.
İşte burası biraz dikkat gerektiren bir nokta. Bakın, toplam varlıklar ve öz kaynaklar neredeyse hiç değişmemişken net borç sadece 3 ayda, yani bir çeyrekte %25 artmış. Bu ciddi bir artış. Şimdi bu borç niye arttı? Yeni bir fabrika yatırımı mı yapılıyor yoksa operasyonları döndürmek için mi borçlanılıyor? İşte bu, yatırımcıların yakından takip etmesi gereken hikayenin biraz daha dedirten tarafı.
Peki, şirket bu kadar büyüyor, karını bu kadar artırıyorken hisse senedi fiyatı ne alemde? İşte işlerin ilginçleştiği, hatta biraz kafa karıştırıcı hale geldiği yere geldik. Şimdi hissenin kendi hikayesine bakalım.
İşte tablodaki o keskin zıtlık. Hisse yıl içinde 99 liraları görmüş ama şu anki fiyatı 71 lira civarında. Arada gerçekten ciddi bir fark var. Yani zirveden alan bir yatırımcı için şu anki durum pek de iç açıcı değil.
Ve bu düşüş öyle aylar önce olmuş bir şey de değil. Sadece son bir ayda hisse değerinin dörtte birinden fazlasını kaybetmiş. Yani %25'lik bir düşüş. Bu piyasada ciddi bir satış baskısı olduğunu gösteriyor.
Zaten teknik analize bakanlar da durumu net bir şekilde şöyle özetliyor. Hisse keskin bir düşüş trendinde ve satış baskısı gerçekten çok güçlü. Yani satanlar alanlardan çok daha iştahlı şu anda.
O zaman elimizde ne var? Bir tarafta roket gibi büyüyen, karını katlayan bir şirket, diğer tarafta ise sürekli değer kaybeden, düşen bir hisse fiyatı. Peki bu nasıl oluyor? Bu çelişkinin sebebi ne? İşte bu analizin temel sorusu bu.
İşte bu gibi çelişkili durumları daha derinlemesine incelediğimiz özel içeriklerimiz var. Biliyorsunuz piyasada onlarca farklı analiz var ve insanın kafası karışabiliyor. Kafa karıştırmak yerine abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayıp oradan da üyelere özel videolar seviyesine üye olabilirsiniz. Bunu yaptığınızda özellikle finansal verileri çok sağlam olup grafiği de iyi görünen hisselerin çok daha detaylı analizlerini katıl tarafında izleyebilirsiniz. Neyse, biz şimdi analizimize geri dönelim.
İşte bu yüzden fiyatın arkasındaki verileri bir dedektif gibi çözmemiz lazım. Gelin şimdi teknik göstergeler ve şirketin değerleme oranları bize ne fısıldıyor ona bir bakalım.
Tabloya baktığımızda RSI, CCI, CTO gibi önemli göstergelerin hepsi aşırı satım bölgesinde. Bunun Türkçesi şu: hisse o kadar çok ve o kadar hızlı satılmış ki artık yeter artık bu kadar da düşmez denilen bir seviyeye gelmiş. Bu, bir tepki yükselişi gelebileceğine işaret edebilir. Ama dikkat, bu tek başına bir al sinyali asla değildir. Sadece satışların ne kadar acımasız olduğunu gösteriyor. MACD'nin de negatif bölgede olması düşüş trendinin hala hakim olduğunu bize söylüyor.
Şimdi bir de değerleme oranlarına bakalım. İşte bulmacanın bir diğer önemli parçası da burada. Hem fiyat bölü kazanç oranı yani FK hem de piyasa değeri bölü defter değeri yani PD bölü DD sektör ortalamasının üzerinde. Bu ne demek? Yani bu kadar düşüşe rağmen piyasa Altınkılıç'a sektördeki benzerlerine göre hala daha yüksek bir değer biçiyor. Bu durum ya yatırımcıların şirketin gelecekteki büyümesine çok inandığını ya da hissenin hala pahalı olarak algılandığını gösteriyor olabilir. Bu da bir başka çelişki.
Peki, tüm bu bilgileri birleştirdiğimizde bu karmaşık tablodan nasıl bir sonuç çıkarmalıyız? Gelin, akılda kalması gereken en önemli noktaları şöyle bir özetleyelim. Yani ortada net bir ikilem var. Bir yanda boğaların, yani iyimserlerin tarafı büyüyen, kâr eden, işleri yolunda giden bir şirket. Diğer yandaysa ayıların, yani kötümserlerin tarafı artan borç, grafikteki ezici satış baskısı ve kıpkırmızı yanan teknik göstergeler. Kısacası şirketin temel hikayesiyle hissenin piyasadaki teknik durumu birbiriyle kavga ediyor.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Ayrıca yorumlarda şu hisseyi de inceler misiniz dediğiniz hisseler varsa onları da yazabilirsiniz. Hepsini okuyoruz. Bu analizi faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı da unutmayın lütfen. Ve son olarak Telegram kullanıyorsanız sizi Borsa Treni grubumuza da bekleriz.
Ve sizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Şirketin bilançosundaki o güçlü büyüme ve artan karlılık, grafiklerde gördüğümüz bu acımasız satış baskısını yenip hisseyi tekrar yukarı taşıyabilecek mi? İşte bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.